Şimdi bu mesele bir diğer mesele, hakikaten kargaları bile güldüren mesele Erdoğan'la Babacan arasındaki mesele. Ya arkadaş, sap, saman, yer, zaman, saat her şey birbirine karışmış durumda. Bebecan ekonomiden anlamaz, sadece satışını yapar diyor. Şimdi benim en hoşlanmadığım şey beraber yürüdüğünüz insanların arkasından konuşmaktır. Erdoğan bunu niye yapıyor? Ben bunu katiyen hiç anlamadım. İhtiyacın yok, muhatap almaya gelen yok falan. Ya Babacan dönemi sizin hikayeniz içerisinde işte en önemli bilmem ne dönemde diye geçiyor. Bana sorarsan en saldırgan neoliberal dönemdi. Dolayısıyla Bebecan döneminde Türkiye bir şey kazanmış değil, Kemal Derviş politikalarını uygulamıştı. Zaten Erdoğan gelsin diye Kemal Derviş politikaları da organize edilmişti. Hükümet dağıtılmıştı ve arkasından berbat bir neoliberal siyaset ortaya çıktı. Şimdiki bir takım geyik yapan yarım akıllı koca koca adamlar o zamanlar yazıyordu. Şimdi diyor ki Babacan da buna karşı, genç arkadaşlarım yaşınız sebebiyle size takma ad takıp sizi itibarsızlaşmaya çalışanlar olabilir. Onlara en iyi cevabınızı yaptığınız iş olacaktır. Bana Bebecan diyenler bugün hala bizim dönemin ekonomik mirasıyla övünüyor. Aynemiz grafiktir bizim, lafa gerek yok demiş. Bu arada Ali şeyde bulur musun? Hemen gelmeyeceğim o konuya ama neydi bu Demirtaş hikayesini? Yani milletin hani sapır sapır döküldüğü konulardan birisi de onu da vereceğim. Şimdi şunu bir kere söyleyelim. Bu meseleler, bu tabloların hepsi palavra. Tamam mı? Neden palavra? Çünkü büyüme diye bir lakırdı var. Ülke büyüyor, %5, %10 vesaire büyüyor. Fakat bu büyüme kime gidiyor? Yani emeklinin, yani efendime söyleyeyim işçinin vesaire, dalgerinin ücretliği gidiyor mu? Gitmiyor. Orada kritik bir nokta var. Türkiye ne zaman bir şey gibi darbe dönemi yaşasa, ki bence Ecevit'e yapılan da bir tür darbeydi. Ne zaman bir darbe yaşasa o darbenin hemen ardından piyasaya bol para gelir. Peki bu bol, bol para ne karşılığında gelir? Özelleştirme yaparsınız, gelir. Efendim borçlanırsınız, gelir. Bir de yatırımla gelir. Ne kadar yatırım yapılmış? Eğer yatırım yapıldıysa bu kaynaklar nereye gitmiş? Bu paralar ne olmuş? Bunu bilemezsiniz. Genellikle de orta üst seviyeyle ilgili şöyle bir sorun ortaya çıkar. Beyaz yakalılar pek çok eşya için borçlandırılır. İşte arabaydı, evdi vesaire. Şimdi alamayacağınız şey borçlandırılır. Bunlar da istikrar adına hükümete arkasında dururlar. Peki nedir istikrar? Nedir arkasında durma meselesi? Şudur. O zaman bol para olduğu için iyi para kazanırlar. Yani şöyle düşünün. Bugün 30 bin lira kazandığınızda ya da 40 bin lira kazandığınızda ağzınızda 40 bin lira diye büyür. Halbuki orta sınıf bir ismin o zaman kazandığı 15 bin lira bugünkü 40 bin liradan 50 kat daha değerlidir. Böyle beyaz yakalı üst sınıf yöneticiler ve burjuvazi esir alırlar. İşte burada bu esir alma meselesinin tıpkı Özal'da olduğu gibi mimar olan Babacan bir şey söylüyor.
Bu söylediği şey de Bebecan diyor. Dalga geçiyor. Utanmazca bir şey değil bu. Çünkü sonuçta bir gırgır. Yani isim takmak çok da kötü bir şey değil. Bay Kemal, Bay Bay Kemal vesaire bunlar oluyor. Ama Bebecan'ın arkasında mısınız değil misiniz? Bebecan'ın arkasında değilseniz neden Mehmet Şimşek'i şimdi çağırdınız ve Mehmet Şimşek de gelmiyor bu arada. Ya böyle bir kaotik iklimdeyiz. Sonra çıkıyor Erdoğan diyor ki ona talimatları ben verdim. Tamam, ona talimatları siz verdiniz Sayın Erdoğan. Şimdi de bu komik adam neydi? Nebati'ye de siz veriyorsunuz. O zaman bir bakalım, tamamen ihale sizin başarısızlığınız üzerinden gidiyor diye değerlendirmek lazım gelir. Bu meselede de işte Bebecan diye hitap edilen kardeş burada biraz rahatsız oluyor. Bana göre bu da hükümetin giderek sıkıştığı, bu da işin giderek büyük bir açmaza doğru geldiğinin çok önemli bir göstergesi. Bunun da böyle